Engin Altan Düzyatan'a da hafta sonu röportajı vardı, okudum. Öyle güzel anlatıyor ki babalığı ve yeniden baba olmak istediğini. Bazı oyunculara annelik ve babalık yarıyor. Şimdi Serdar Ortaç çok istiyor çocuk. Sen diyorsun ki artık mankenlikte son 2 senem, biraz daha mı bekle diyorsun ona?
Evet.
Hı.
Yani ben çocuklar çok seviyorum. Ben küçük bir kız kardeşim var ve küçük erkek kardeşim var.
Evet.
Onları çok seviyorum ama ben şu an hazır değilim. Çalışıyorum. Geldiği zaman gelir. Yani herkes
Kayınço oluyor değil mi o küçük senin erkek kardeşin? Kayınço mu oluyor? O işlerde hep kafam karışıyor benim. Kayınço değil mi?
Tabii kayınbiraderin Sultan.
Ya bir Mustafa bir gel kulağa gel bir gelsene. Kayınço oluyor herhalde.
Evet, kayınço oluyor. Evet.
Kaç yaşında şu anda?
1,5 yaşında.
1,5 yaşında. Yazın yine tatil planları yapıyorsunuz hep beraber cümbür cemaat.
Evet. Aynen.
Ama sen çocuk için beklemek istiyorsun.
Evet.
Serdar'ın yaşı geçiyor ama.
Yapacak bir şey yok. Yani geldiği zaman gelir. Yani evlilikten sonra ben
Biraz daha yüksek sesle konuşsana, ben duyamıyorum.
evlilikten sonra yani niye çocuk lazım hemen? Yani niye herkes hemen yani
Türkiye'de böyle hayatım. Hemen öyle diyorlar.
ama
Evlenirsin, sıradaki soru çocuk olur.
evet.
İlk çocuk gelir, diğer sıradaki soru ikinci çocuk ne zaman?
Evet, aynen. Ben böyle sorular anlamıyorum ki yani. Geldiği zaman gelir, Allah bilir.
Sen 2 yıl daha mankenlik yapmak istiyorsun.
Evet. Plan yapamıyoruz yani. Allah bilir ne zaman gelir.
Evet Mügeciğim, İmam Bayıldı da aslında diyor bir izleyicimiz. Evet, karnıyarık gibi. Kızlar doğru anlattınız ama İmam Bayıldı da et yok sebze var. Aynen ben dedim ya küçük küçük doğruyorsunuz ama neyi doğradın?
Doğru. Soğan, domates falan vardı.
Tabii tabii öyle. Böyle bol domatesle.
Ha, o benim tarzım hayatım. Ben imam bayıldı etli yaparım <laughs> falan dermişim. Peki.
Kızlar rezil oldunuz demiş.
<laughs> Sus. Serdar Ortaç'ın bir süre önce bir rahatsızlık atlattı. Bir iki yıl önceydi yanılmıyorsam teşhis konuldu, MS.
Hı hı.
Şu an ne durumda, iyi mi?
Şu an 10 katlı daha iyi. Çok daha iyi. Eskide hiç spor falan yapamadı. Her yerde ağrıyordu.
Hı hı.
Ama şu an çok iyi. Bayağı iyi. Her gün bisiklet biniyor. Yeni bir albüm yaptı.
Hı hı.
Çok iyi şu an.
Chloe ben artık hayata daha farklı bakıyorum diyor mu? Daha farklı bir Serdar var mı o hastalığı atlattıktan sonra?
Tabii. Tabii.
Ne, nasıl daha farklı?
Şimdi çok şey ev adam gibi duruyor. Yani çocuk ciddi bakıyor, istiyor.
Hı.
Çok daha sakin bugünler.
Hı.
Bu hastalıktan sonra.
Daha sakinleşti.
Daha sakinleşti. Evet, daha ev adam gibi.
Hı.
Hı hı.
Ama şu an sağlık iyi.
Hı.
Her şey iyi gidiyor.
Peki şimdi Allah korusun, Allah hiçbirimizi sağlıkla sınamasın derler hep büyüklerimiz ya, çok doğru.